Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın böyle hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Sizler de sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Birkaç gün sonra işte 14 Mayıs var.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir yoğun programınızı bırakıp bize toplantılara katılmış olmanız bizim için son derece önemli bir şey.
Sağ olsun tabii arkadaşlarımız çok bu konuda istekli ve heyecanlı. Başta Osman Bey olmak üzere ve tüm personelimiz bu konuda çok gayretli. Başta kıymetli başkanlarımız, sorumlularımız olmak üzere katılan tüm insan kaynaklarının kıymetli yöneticileri, kıymetli hanımefendilere, beyefendilere saygı selamlarımı iletmek istiyorum. İnegöl'ümüze, Oylat'ımıza hoş geldiniz. Sağ olsun Osman Bey tabii toplantılara katılıyor ancak ev sahipliği sırası bizde deyince çok mutlu oluruz dedik. Yani seve seve lütfen buyurun gelin ağırlayalım şeklinde. <clears throat> Tabii mutlaka gelişler gidişler oluyordur bir şekilde ilçelere, işte herkes her yere merak ettiği yerleri görmeye, gezmeye bir vesileyle gidiyordur.